Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminlere bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu yedi kat gökte ve yedi kat yerde bildiren Kur'an-ı Kerim'dir. Ve NASA atmosferin delinip geçilebileceğini Kur'an-ı Kerim'den öğrenmiştir. Muhterem müminler, Şura suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, yedi kat gökleri ve yeri ve bunların içine yayıp ürettiği canlıları yaratması da onun delillerindendir. O dilediği zaman bunları bir araya toplamaya da kadirdir. Şimdi bu ayetten din adamları ne anlıyor, bilim adamları ne anlıyor? Din adamları bütün ayetleri gayb alemiyle bilinmeyen, görünmeyen ruhani varlıklar, melekler ve benzeri. Yedi kat yerin dibinde de cin ve benzeri canlılar olduğunu, göze görünmeyen bu canlıların kıyamette bir araya geleceğini anlamışlardır. Halbuki bilim adamları bu ayetten yola çıkarak göklerin yedi tabakadan oluştuğunu teleskopla incelemişler ve Kur'an'ın bin dört yüz sene önce bildirdiği yedi tabakayı atmosfer, stratosfer, mezosfer gibi Latince kelimelerle sanki kendileri bulmuş gibi ortaya çıkmışlardır. Yedi kat yerdeki tabakaları da tespit etmişlerdir. Muhterem müminler, NASA atmosferin delinip geçilebileceğini Kur'an-ı Kerim'den öğrenmiştir. Bugün NASA merkezinde milyarlarca dolar para harcanarak harıl harıl çalışılmakta, gökyüzünde canlılar aranmaktadır. Ay'a çıkılmış, şimdi de Mars'a keşif, keşif uçağı gönderilmiş, Mars'a insan gönderme hazırlıkları başlamıştır. Adamlar Ay'a otel yaptılar, turist getirecekler. Biz sofiler hala ay nurdur, Ay'a ayak basılamaz. Onlar Ay'a çıkıp çıkamadılar, çıkmadılar, yalan söylüyorlar gibi Kurandan faydalanmıştır. Önce atmosfer delinip geçilebilir mi? Bunun hesabı yapılmış. Sonra şu ayete bakılarak bunun zor olduğunu, ancak imkansız olmadığını anlamışlar ve atmosfere büyük bir enerji gücü olan hidrojen ve atom enerjisi gücüyle ve atmosferin sıcaklığına ve sürtünmeye dayanıklı alaşımlar yaparak atmosferi delip uzaya açılmaya başarmışlardır. İşte onlara yol gösteren ayet. Rahman suresi otuz üçüncü ayet. Çerçevesinden çıkıp gitmeye gücünüz yetiyorsa geçin. Ancak büyük bir güçle bunu başarabilirsiniz. Bu ayeti din adamlarımız Allah'ın insanlara bir tehdidi olarak algılamışlar. Asla bunun başarılamayacağını anlamış, zannetmişlerdir. Ve öyle aktarmışlardır. Halbuki bu ayet incelendiğinde ayetin sonunda bunu ancak Allah başarır denseydi doğruydu. Fakat böyle bir şey denmiyor. Açık kapı bırakılıyor. Büyük bir güçle bunu başarır. İşte NASA'dakiler buna dayanarak atmosferi delmeye başlamışlardır. Muhterem müminler, dünyanın, gezegenlerin ve maddenin en küçük parçası atom çekirdeğinin kendi etrafında döndüğünü Kur'an Galile'den bin yüz yıl önce haber vermiştir. İnşallah önümüzdeki video bu konu hakkında olacaktır. Selam ve dua ile. Amin. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için. Burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için. Bilhassa bu sohbeti dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerin ruhları için. Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.